Evet bulmaca severler, hoş geldiniz. İngilizce kelime öğreniyoruz. Bulmaca çözerek beşinci bulmacaya kadar gelmiştik. İlk dört bulmacayı daha önceki videolarımdan izleyebilirsiniz. Hemen başlayalım. beşinci bulmacamız, evet, take a chair, bir sandalye almak, herhalde oturmak. Sit doğru çıktı. Not cold, cold yani soğuğun zıttı, sıcak, hot. Showing some age, yaş gösteren, yaşlı anlamında mı? Old doğru çıktı. A fixed look with eyes wide open, gözler tamamen açık, sabit bakış, dik dik bakmak anlamında stare var, doğru çıktı. Earlier, daha önceden olan, before, ago, ago olabilir. İşte two years ago, iki yıl önce gibi. A health resort, sağlık ne diyelim, dinlenme alanı, mekanı. Near a spring or at the seaside, bir kaynağın yanında. Burada spring kaynak anlamında, işte sıcak su kaynağı anlamında olabilir. At the seaside ya da deniz kenarında olabilir. Bu tür tatil resortlarına, tatil mekanlarına ne deniyordu? Tatil köyü, aklıma henüz bir şey gelmedi. Bakarız. Bir sonraki on iki numaraya bakalım. False, yanlış, wrong geliyor aklıma. No, yanlış olan şey no diyebiliriz ama üç harfli tutmuyor. Evet, yukarıdan aşağı bakalım. Lacking self-confidence is a social situation. Sosyal bir durumda kendine güvenin olmaması, utangaçlık herhalde. Çıkan harflere baktığımda shy. A place where train stops. Trains stop ya da istasyon, station, trenlerin durduğu yer. Ve ne ile bitiyor? Evet, üç numaralı soru. Someone who travels for pleasure. Zevk için, eğlencesine gezen, seyahat eden kişi. Tourist, turist, gezgin, tur yapan. Dördüncü, bizarre, garip demek. Bu biraz zor olmuş. Odd. Odd or even. Tek mi, çift mi anlamındaki e, sayılarda da tek anlamında odd kullanılıyor. sekiz numaralı soru. Purring pet. Mırmır ses çıkaran kedi. Cat. Evcil hayvan. dokuz numara not good, bad. Evet, bir şey kalmadı. on bir numaraya bir bakalım. Spa. Evet, az önce bulamadığımız tatil yeri. False, not. Hayır, doğru değil anlamında. Reklam izlersek artı on yıldız daha kazanıyoruz. Normal ben beş yıldızımı alayım. kırk üç, bu yıldızlar bizim soru çözerken ileride daha zorlaştığında işimize yarayacak. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.